Benim bu derdimin dermanı sensin. Bir başıma koyup nere gidersin? Hayatıma desen rengi verensin. Gidersen bilesin candan edersin. Sevmekten asla vazgeçmez kalbim. Yok mudur gözünde kıymetim kadrim? Anlat, bu muydu seninle kavlim? Bilsen benim için ömre değersin. Sanma ki gidince düzelir her şey. Hasretle üflerim, dertlidir her ney. Teselli veremez kadehler ve mey. Hatamı bilmiyorum, niye küsersin? Yüreğinde olsun aşkın duygusu. Öyle tatlıdır ki sevda uykusu. Seven gönüllerin olmaz korkusu. Şüpheler niyedir, kin mi güdersin? Mevsim sonbahar, aylardan Eylül. Sen gidersen ağlar ömrünce bülbül. Bülbüle düşman mı bu goncacık gül? Görsen yüreğimi sen de seversin. Gönlümüzde her dem çiğdem zamanı. Kaybedersek aşkı verme zamanı. El ele tutuşup yaşasak manı. Bir şans tanıyarak ne kaybedersin, ne kaybedersin.